Spor haberleri foto galeri sakatlanan Osimhen'den Fenerbahçe derbisi için flaş istek, normal şartlarda bambaşka bir plan vardı. Galatasaray'da milli takımdan sakat dönen Victor Osimhen'in MRI çekilmiş ve futbolcunun adalesinde ikinci derece zorlanma ile kanama tespit edilmişti. Tedavi süresinin 3 ila 4 hafta olması beklenen yıldız golcüden 1 Aralık'ta oynanacak Fenerbahçe derbisi için sürpriz bir çıkış geldi. Galatasaray'da Victor Osimhen şoku yaşanıyor. Nijerya milli takımından sakat dönen yıldız golcünün adalesinde ikinci dereceden zorlanma ve kanama tespit edilmişti. Bu sakatlıklarda tedavi süresinin 3 ila 4 hafta olduğu belirtilirken, Osimhen dev derbide sahada olmak istiyor. Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre, Osimhen sürpriz bir çıkış yaptı ve 1 Aralık'taki Fenerbahçe derbisinde oynamak istediğini belirtti. Nijeryalı golcünün, Fenerbahçe derbisinde oynamak istiyorum. Galatasaray'a katkı vermek için buradayım. Sezonun, şampiyonluğun en önemli maçında sahada olmam gerekli İfadelerini kullandığı iddia edildi. Osimhen'in dönüş hedefi olarak normal şartlarda 9 Aralık'taki Monaco maçı belirlenirken, oyuncunun istekli tavrı acaba dedirtti ve Fenerbahçe derbisine yetiştirmek için yoğun bir tedavi programı uygulanmaya başlandı. Osimhen'in Gençler Birliği ve Şampiyonlar Ligi'ndeki US Cuz maçlarında kesin olarak forma giyemeyeceği belirtildi.